Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çoğu zamandır benden istenen videoyu çekiyorum. Direksiyonla drift at abi, abi direksiyonla drift atamazsın abi diyen arkadaşlara gelecek bu video. Şimdi direksiyonumuzu çekelim arkadaşlar ve direksiyonumuzu sona çekelim, yani hızlı manevralar alabilelim. O zaman arkadaşlar şimdi direksiyonla attığım drifti sizlere göstereyim. Artık bu saatten sonra konuşmazsınız herhalde. Daha zor şeyler isteyin lan biraz.